Herkese merhaba, ben Mecit Coşkun. Sport Sekans kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Videomuza başlamadan önce öncelikle herkesin Kurban Bayramı'nı bir kez daha kutluyorum, tebrik ediyorum. Ve hemen ardından Trabzonspor taraftarına videolarımıza, kanalımıza gösterdiği yoğun ilgi nedeniyle özel bir teşekkür etmek istiyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bugün gerçekten de tam anlamıyla bomba gibi bir transfer videosuyla karşınızdayım. Trabzonspor'daki son gelişmeleri sizlere detaylıca aktarmak istiyorum. Aslında Bordo Mavili yönetim Şubat ayından bu yana önümüzdeki sezon şampiyonluğa oynayacak bir kadro kurmak için harıl harıl çalışıyor. Anlaşma sağlanan beş futbolcu var. Ee, daha doğrusu dört kesin, birisi de anlaşmak e, üzere olunan bir futbolcu var. Muhammed Çem'den bahsediyorum. Trabzonspor'un yeni transferlerinden ilki e, yakın bir zamanda Türkiye'ye geliyor. Bugün Fransız basınının ortaya attığı bir iddia var ve Trabzonspor'un Avrupa Ligi ikinci ön elemedeki rakipleri belli oluyor. Kura çekimi ve rakiplerden sizlere bahsetmek istiyorum. Öncelikle Trabzonspor'un yeni sezon için Türkiye'ye getireceği ilk futbolcudan başlayalım. Bordo Mavililer sol beke Barisic, orta sahaya Lundstram, e, forvete Draguş ve son olarak da sol kanada trans, e, taraftarın beklediği Baybey'in Nwakaeme'yi transfer etmişti. Bu dört isimden e, Nwakaeme zaten resmen açıklandı ve sezonun e, bu dönemin, yaz döneminin ilk transfer açıklaması oldu Bordo Mavililer için. Ve Türkiye'ye gelecek olan ilk futbolcu da netleşti, Lundstram. Glasgow Rangers'la sözleşmesi biten otuz yaşındaki ön libero Trabzonspor'a evet demiş ve kulübünün ısrarla kal çağrılarına cevap vermemişti, reddetmişti ve Trabzonspor'a gelmek için artık bavullarını hazırlıyor Lundstram. yirmi üç Haziran tarihinde İstanbul'a ayak basacak. Bu Trabzonspor'un Türkiye'ye getireceği ilk yabancı transferi olacak bu sezon. Lundstram dediğimiz gibi Glasgow Rangers'ta uzun yıllar top koşturan bir futbolcu. E, ısrarla e, kulübü Trabzonspor haberleri sonrası kalması yönünde çağrı yapmış, yeni bir teklif sunmuştu. Fakat otuz yaşındaki İngiliz ön libero bu e, çağrılara, bu teklifleri elinin tersiyle geri itti ve Trabzonspor için artık yirmi üç Haziran tarihinde İstanbul'a ayak basacak. Burada İstanbul'da detaylı bir sağlık kontrolünden geçirilecek olan e, bir seksen bir boyundaki futbolcu ardından hemen Trabzon'a hareket edecek. Çünkü takımın yirmi dört Haziran'da Trabzon'da ilk hazırlık kampı başlıyor. Bordo Mavililer bu sezon Avrupa Ligi ikinci öneleme turundan başlayacağı için sezonu erken açma durumunda kalmıştı ve yirmi dört Haziran tarihinde Trabzon'da ilk çalışmalar başlıyor.
Bu çalışmalar bir hafta kadar sürecek. Ardından bir Temmuz'da Bordo Mavililer Macaristan'a gidiyor. Orada on dört günlük bir hazırlık kampı var. üç hazırlık maçı planlanıyor burada. Yönetimin de hedefi bu hazırlık kampının sonuna kadar aslında transferleri büyük oranda şekillendirmek. Bu nedenle de aylardır zaten bir çalışma yapılıyor. Dediğimiz gibi geçtiğimiz sezon e, İskoç temsilcisinin formasını elli üç maçta giyip iki gol sekiz asist üreten Lundstram yirmi üç Haziran tarihinde Trabzon için İstanbul'a geliyor. Bir kez daha hayırlı olsun diyelim Lundstram için, Trabzonspor için, e, her iki taraf için de. E, böylece Trabzonspor otuz yaşındaki İngiliz ön liberoyu e, zaten kadrosuna katmış olacak. Geçelim Fransız basınının Trabzonspor'la ilgili e, bugünkü haberine. E, aslında Karadeniz devi ile ilgili bu e, sürpriz değil. Bordo Mavililer geçtiğimiz sezon transfer e, stoper hattında hiç memnun kalmamıştı, özellikle Abdullah Avcı. Zaten orta saha oyuncusu Batista Mendy'yi birçok maçta burada görevlendirerek eldeki mevcut stoperlerin stoperlere güvenmediğini, performanslarından memnun olmadığını zaten net olarak ortaya koymuştu. Tabii ki şu anda Trabzonspor'un elinde on dokuz tane yabancı futbolcu oldu bu saydığımız dört beş transferle beraber. Öncelikle Bordo Mavililer e, elinden e, acil olarak yedi sekiz tane yabancıyı çıkartmak zorunda kalacak. Çünkü Süper Lig'de önümüzdeki sezon on iki yabancı futbolcu sınırı getirilmiş durumda. Gidecek olan futbolcular Tekliç, Kourbelis, Gomez, Lahtimi, Bania, Fernandez ve Bakic. Bu isimlere derhal vedalaşmayı, e, vedalaşmayı e, planlıyor Abdullah Avcı'nın ekibi. Ee, özellikle Bania'nın e, Türk statüsünde oynasa da e, Türk ve İngiliz, e, İtalyan pasaportu var. E, bu yirmi beş yaşındaki stoperin Parma ile masaya oturduğu ve Trabzonspor'un da İng-, e, İtalyan ekibiyle bir buçuk milyon euro e, civarındaki bir ücrete el sıkıştığına yönelik haberler gelmeye başladı. Bania takımdan çok büyük ihtimalle ayrılacak e, ve Parma'ya imza atacak gibi görüyor. Geçtiğimiz sezon e, Karadeniz devi e, Bania'yı iki milyon elli bin euroya Fatih Karagümrük'ten renklerine bağlamıştı. Ancak, ancak Abdullah Avcı'nın e, tercih etmediği, oyun şeklini, stilini beğenmediği bir futbolcu olduğu için çoğu maçta da yedek kalmıştı ve takımdan gönderilecek isimler arasında sayılıyordu. Bania'nın da Parma'ya gitmesini bekliyoruz. Gelelim Fransız basında tekrardan Gigot ismi. Bordo Maviler dediğimiz gibi stoper hattına en az iki hatta üç takviye yapmayı planlıyor duruma göre. Bunların ilkinin Gigot olma ihtimali her geçen gün artıyor. Zaten biz de videolarımıza bahsetmiştik, basın da yazıyor. E, Trabzonspor otuz yaşındaki stoper için artık geri sayıma geçmiş durumda. Fransız basını da bugün yaptığı e, haberlerde e, Gigot'un en ciddi alıcısının e, Trabzonspor olduğunu, Bordo Mavililerin Marsilya'ya en ciddi teklifi sunan kulüp olduğunu e, resmen yazdılar zaten. Samuel Gigot ismi Trabzonspor için ete kemiğe bürünmeye başladı artık. Rahatlıkla bunu görebiliyoruz.
Aslında Gigot e, Trabzonspor için çok da yabancı olmayan bir isim. iki bin yirmi iki e, devre arasında, yani şampiyon Trabzonspor'un şampiyon olduğu devre arasında da Abdullah Avcı tarafından istenmiş. O dönem Spartak Moskova'da forma giyen bu futbolcu tercihini Marsilya'dan yana kullanmıştı. Trabzonspor'a gelmemişti. Şimdi artık Trabzonspor Marsilya'nın önümüzdeki sezon kadroda düşünmediği bu futbolcuyu e, renklerine bağlamak için girişimlerine bir süredir devam ediyor. Marsilya Spartak Moskova'dan beş yüz bin euro aldığı bu futbolcuyu e, yine Fransız basınının bugünkü haberinin detaylarında bedavaya göndermek istemediğini ve Trabzonspor'un henüz Marsilya'yı tatmin edecek bir teklif yapmadığını e, haberleştirmiş. Fakat e, burada tabii piyasa değeri şu an dokuz milyon euro olarak gözüken e, Gigot'un Marsilya'da devam etmek istemesi, istememesi, çünkü geçtiğimiz e, gelecek sezon rotasyon kadrosunda e, düşünülüyor. Marsilya kadroda ciddi bir revizyona gitmeyi planlıyor. E, yani e, bu fiyatlar tabii ki değil ama Trabzonspor'un beş yüz bin euro ya da bir milyon euro civarında bir ücrete Marsilya'dan bu futbolcuyu e, ki kulübüyle sözleşmesi bir yıl daha var, e, bu futbolcuyu alabileceğine yönelik e, detaylar paylaşılmış. İlk sezonda otuz üç resmi maça çıkmıştı bir seksen yedi boyundaki stoper. Geçtiğimiz sezon yirmi biri Lig birde olmak üzere toplam otuz üç resmi maçta e, forma giydi. üçte gol attı Gigot. Artık e, stoper hattı için Bordo Mavililerin ilk transferinin Gigot olacağını e, çıkan bu haberlerden de söylüyoruz. Zaten şunu da belirteyim. Trabzonspor yönetimi de Gigot'la temasları doğruladı. Gigot'a ilgilerinin olduğunu belirtti. Yani bu haber kesinlikle doğru. E, bu nedenle Trabzonspor'un e, stoper hattına yapacağı ilk takviyenin de Gigot olma ihtimali çok yüksek. Bunu söyleyebiliriz. Muhammed Cham, Trabzonspor'un uzun zamandır almak istediği Clermont'un ise e, Nuh deyip peygamber demediği yirmi üç yaşındaki on numara. Bordo Maviler ısrarla istedi ve Clermont sonunda pes etti. Futbolcu zaten gelmek istiyordu. E, Clermont da Trabzonspor'la birçok maddede artık el sıkıştı. Sadece Bordo Mavilerin dört dört buçuk milyon euro civarında ödeyeceği bonservisin kaç taksit olacağına yönelik temaslar devam ediyor. Bu konuda anlaşma sağlandığı an Muhammed Cham önümüzdeki sezon Trabzonspor formasını giyecek. Artık bu transfer buradan dönmez. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Gelelim Trabzonspor'un kura çekimine, Avrupa Ligi ikinci önelemesi. Bordo Mavililer sezonu altmış yedi puanla üçüncü sırada bitirdi. Aslında Türkiye Kupası finalinde Beşiktaş'a elenen Fırtına çift taraflı bir darbe yemiş oldu. Hem Avrupa'ya Avrupa yolu daha da uzadı hem de sezonu erken açtı doğal olarak ve büyük bir maddi kayıp otuz milyon T L civarında bir paradan oldu finali kaybederek. Ancak tabii yine de e, Trabzonspor Avrupa Ligi'ne katılacak ikinci ön eleme turundan e, en azından bir seri başı olma durumu var. Seri başı olması kesin Trabzonspor'un ve rakibi yarın çekilecek, yarın dediğim on dokuz Haziran'da çekilecek olan Kura çekiminde netleşecek. Rakiplere baktığımızda hem güçlü rakipler var hem de Trabzonspor'un temsilcimizin rahatlıkla turu geçeceği rakipler var. İlk maçına yirmi beş Temmuz tarihinde çıkacak Karadeniz devi Avrupa Ligi ikinci ön eleme turu ilk maçına. Rakiplere baktığımızda Hollanda ekibi Ajax var. Portekiz'den Braga, e, İskoçya'dan Kilmarnock, Rap, e, Avusturya'dan Rapid Wien, Molde Norveç'ten, e, Silkeborg Danimarka'dan, Rijeka Hırvatistan'dan, Panathinaikos Yunanistan'dan, Maccabi Petah İsrail'den, Vojvodina Sırbistan ve Kulüp Brugge Belçika. Burada Kulüp Brugge'un, e, Ajax'ın, Braga'nın, e, belki Rapid, e, Rapid Wien'in Trabzonspor'a e, kura çekiminde çıkması şanssızlık olur. Biz Bordo Mavililere, temsilcimize e, kura şansı dileyelim. Umarız e, rahat bir takım çıkar. Çünkü takım daha e, işte buradaki sistem şu. Trab-, e, daha önce bunu birçok tak-, Türk takımımızda gördük. E, aslında rahatlıkla eleyebileceğimiz, turu geçebileceğimiz rakipler karşısında takımın hazır olmaması, e, transferlerin yetişmemesi sebebiyle, takımların e, yetişmemesi sebebiyle turu kaybettik. Yani elendik. E, umarız Trabzonspor e, bu kaderi yaşamaz. Rahat bir şöyle bir Silkeborg, Rijeka, e, belki Petah isimleri, e, Kilmarnock İskoçya'dan bu takımlar gelirse Trabzonspor'un turu rahatlıkla geçeceğini e, söyleyebiliriz. Tabii ki kim çıkarsa çıksın e, kalbimiz Trabzonspor'da atacak e, turu geçmek için. Dediğimiz gibi Trabzonspor'a bir kez daha kura şansı dileyelim. Geçelim formaya. Trabzonspor e, yeni sezon formalarını birkaç gün önce tanıtmıştı. Bordo Mavilerin, e, Bordo Mavili taraftarların T S Club'lardan en çok ilgi gösterdiği forma siyah forma e, oldu. Gelen ilk bilgiler bu yönde. Siyah formanın diğer bütün formalardan daha fazla satıldığı, daha fazla beğenildiğini söyleye, söyleyebiliriz. Şu anda birinci sırada siyah forma varmış. Videomuzu sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, son dakika kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için bizleri takip etmeyi unutmayın. En önemlisi de lütfen düşüncelerinizi videoların altına yazın. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.